Markalara e-ihracat, e-ticarette dijital pazarlamada destek veren ve dijital varlık analizinde eksikleri tamamlayan, global anlamda da çalışan bir isimle Digital Exchange Co-Founder CEO Sayın Emrah Pamuk geliyor. Hoş geldin Emrah. Teşekkürler sen.
İyidir valla, iyi görünüyorsun.
Tekrar görmek güzel, sağ ol.
Sağ olun. Merhabalar, Emrah Pamuk ben. Bugün ben, sesim geliyor mu? Heh, geliyor. Bugün ben size dijital pazarlamada aslında işinizi nasıl büyüteceğinizle ilgili çok kısa bir sunum yapmak istiyorum. Sunum yansımadı ama. Dijital pazarlamada işinizi nasıl büyütürsünüz? Aslında bugünkü benim anlatmak istediğim konu bu. Çünkü burada birçok farklı konu bazen yanlış işlenebiliyor. O yüzden de bunu böyle belli konuları belli şekilde, belli parametrelerle işleyip aslında ilerleyelim istiyorum. İlki dijital varlık analizi. Dijital varlık analizi. Öncelikle dijital pazarlamada markaların ilk etapta yaptığı en büyük eksiklerden birisi herhangi bir varlığını kontrol etmeden, analiz etmeden direkt sürece girmesi. Özellikle bu e-ticaret markalarında, e-ihracat markalarında oldukça yoğun gördüğümüz aslında eksiklerin başında geliyor. Dijital varlık analizi nedir dediğinizde aslında bu bir sosyal medya hesap yönetim analiziniz, SEO analiziniz, performans analiziniz, web sitesi analiziniz, yani kısaca dijital pazarlamadaki tüm varlıklarınızın işlendiği konu gibi düşünebilirsiniz. Akabinde iyi bir analiz sonrasında mutlaka doğru bir stratejiyle bunun birleşmesi gerekiyor. Yani evet varlıklarımızı biliyoruz, e-ihracatta ya da e-ticarette hangi pazara gideceğimizi biliyoruz ama doğru bir roadmap'imiz, doğru bir yol haritamız olması lazım, doğru bir stratejimiz olması lazım. Bunu yaparken de genellikle yine en büyük yapılan hataların başında işte Türkiye'de tutan modeli Almanya'da, İngiltere'de, Rusya'da ilerletmeye çalışıyor genellikle markalar ki bu da birçoğu zaten sonu hüsranla bitebiliyor. Biz burada özellikle markalara dijital etnik pazarlamanın farkındalığını, bunun birazcık daha aslında önemini anlatmaya çalışıyoruz ve bunun altında stratejiler yaptığımızda da zaten başarı kaçınılmaz oluyor. Biz dijital pazarlamayı genellikle e-ticaret, e-ihracat ve Türkiye, çünkü bunların hepsi aslında baktığınızda birbirinden farklı parametreler içeriyor, birbirinden farklı dikeyde uzmanlıklar getirebiliyor. Dediğim gibi özellikle e-ticaret ve e-ihracat markalarında gördüğüm en büyük eksiklik genellikle bu oluyor. Dediğim gibi tutan Türkiye'deki modelini farklı ülkelerde denemeye çalışabiliyor.
Tabii son 6-7 yıldan beri Türkiye'de influencer marketing oldukça önemi olan ve oldukça da ciddi anlamda gelir getiren ve markaların da bir dönem çok yoğun kullandığı, şu anda da affiliate influencer marketing kadar giden bir yapı var. Biz Türkiye'de ve 126 ülkede veriye dayalı bu işi yapıyoruz. Veriye dayalı influencer marketing hizmeti veriyoruz. Bunu da 6 adımda ilerletiyoruz. Bunların ilki market araştırması. Yani influencer marketing hangi pazarda yapacaksak o pazarda önce bir sektörel bir analize, market araştırmasına bakıyoruz. Akabinde hangi influencerlarla çalışmamız gerekiyor? Çünkü buradaki yine en büyük eksiklerin başında işte onu tanıyorum, şu influencerla işbirliği yapıyorum ya da patronum şunu tanıyor gibi konular olduğunda genellikle sonuçlar hüsran olabiliyor. Keşiften sonra analiz, evet doğru isimleri bulduk, bazen düşünemiyoruz ama burada baktığımız engagement, benim hedef kitleme ne kadar doğru etkileşim oluyor, attığı post, attığı story, attığı reels'la ne kadar trafik alabilirim ve de burada hep şunu söylüyoruz markalara, eğer sosyal medyada influencer marketing yapıyorsak bunu önce baştan şunu koymamız lazım. Biz buradan bir performans mı, yani bir satış mı bekliyoruz ya da biz buradan sadece bir takipçi kazanma, yani hesabı büyütmeyi mi bekliyoruz? Bunların KPI'leri birbirinden oldukça farklı ve oldukça farklı dinamikte ilerlemesi gerekiyor. Akabinde kampanya takibi. Nasıl bir performans reklamı yapıyorsanız aslında influencer marketingde de belli UTM'lerle, belli URL'lerle bu hizmeti verebiliyoruz. Ve en sonunda tabii ki işin raporlaması, yani bu işin always on olması için performans pazarlamanın da olduğu gibi yine bizim aynı şekilde raporlama vermemiz gerekiyor. Bunu yaparken de sadece post attı, story attı değil, gerçek anlamda ulaştığı unique kullanıcıya kadar ya da funnel'da o customer journey'deki baktığımız yapıya kadar bunun tamamını görebileceğimiz bir rapor olmalı ve en sonunda da doğal yayıma dediğimiz, yani seeding dediğimiz, köpürtme dediğimiz, dijital PR dediğimiz aslında o pazarda influencer ya da influencersız aynı mesajı tekrardan doğal bir şekilde, native bir şekilde yayılmasını sağlamak. Tabii en önemli marketing kalemlerinin başında content marketing geliyor. Bu genellikle pandemi öncesine kadar işte blog yazıyoruz, portalda işler yapıyoruz gibi konuluyordu ama pandemi sonrası eticaret içeriği, app içeriği, marketplace içeriği, hatta testimonial içerikler, infografik içerikler gibi aslında content'in de daha fazla yayıldığını ve ihtiyaç olduğunu gördük. Bunların da mutlaka mutlaka organik olmasına, doğal olmasına ve ihtiyaç kadarında olmasına gerekmekte. Buna önem arz etmek gerekiyor. Ve en sonunda da video marketingten biraz bahsetmek istiyorum. Tabii video marketing daha çok markalarda hep böyle branding odaklı gibi kalıyor ama aslında Meta'da da, YouTube'da da, TikTok'ta da artık video reklamlarından da performans aldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Hatta bununla ilgili size bazı örnekler getirdim. Özellikle perakende sektöründe işte firmaların yaptığı en büyük hataların başında fotoğraf çekimlerini aynı anda sosyal medyada YouTube'a taşıyor ya da TikTok'a taşıyor ama Baktığında statik görselden aldığın performans video kadar, hareketli kadar iyi olmayabiliyor. Biz de bu yüzden Rovi markamızda aslında statik görselleri ekranda gördüğünüz gibi videolu hallere getiriyoruz ve bunların baktığınızda da ROI'yi %70 daha iyi olabiliyor. O yüzden mutlaka mutlaka video kampanyalarınızda olabildikçe dinamiklik katmanız sizler için iyi olacaktır. Peki biz kimiz? Biz ne yapıyoruz? Biz 17 yıldan beri dijital sektörün içindeyiz. 5 yıl önce Digital Exchange'i kurduk ve dijital fabrika anlayışıyla kurduk. Biz markalara 360 derece hizmet veren dijital pazarlama ve teknoloji ajansıyız. İstanbul merkezliyiz ama yurt dışında Rusya, İngiltere, Almanya, Lüksemburg ve Kıbrıs gibi ülkelerde de ofis ve iş ortaklığı ofislerini kullanmaktayız. Kısaca dijital pazarlama süreçlerinde markalar özellikle ihracat ya da eihracat süreçlerinde olabildiğince tam anlamıyla hizmet vermeye çalışıyoruz. Saati de iyi yakaladım. Teşekkür ederim için. Sağ olun.